Arkadaşlar merhabalar. Bugün konuşmamız gereken üç tane konu var. Ee, onlar hakkında hemen konuşmak istiyorum çünkü benim de çok vaktim yok. Ee, bunlardan bir tanesi Nasdaq rallisi, ee, Facebook'un e, güzel bir ivme yakalaması ve bizim de portföyümüzü e, Nasdaq'ın üzerinde olacak bir şekilde arttırması. Bir diğeri özellikle bu yılın ve önümüzdeki yılın enflasyon oranları ile ilgili güncellemeler. Burada çok ciddi güncellemeler oldu. Zaten kur artışından dolayı bekliyorduk ve sonraki ise asgari ücret düzeyleri ne olacak? Çünkü portföyümüzü yönetmemiz için bunlar bizim baz alacağımız önemli göstergeler. Hadi öncelikli olarak enflasyondan konuşalım. yüzde yirmi iki yirmi üçlük enflasyonu, yıl sonu enflasyonunu yüzde elli sekize çıkardılar. Değil mi? Sanırım şu an kırklarda. Ee, bu da ortalama bir yirmi puanlık daha artış demek. Şimdi yirmi puanlık artış sizin asgari ücrette alacağınız para demek arkadaşlar. Yani gıdasıdır, osudur, busudur daha yüksek oranda, daha şiddetli bir şekilde artacak demektir. E, tabii ki bu şiddetin getirdiği e, bir durumda da ben Ocak ayında enflasyonun biraz daha üzerinde bir asgari ücret artışı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bir planlama yapacak olursanız, örnek verecek olursam şu anda on bir bin dört yüz yüzde kırklık bir artış olmuştu. En kötü ihtimalle yüzde altmış bile yapsalar sevgili arkadaşlar yirmi puanlık bir, e, şey koyuyor. E, bu da on bin dört yüz. Şu anda asgari ücretin yıl sonu artışında on üç bin altı yüz seksen lira. on üç bin yedi yüz deyin arkadaşlar. on üç bin yedi yüze denk geliyor. on üç bin yedi yüz kime yeter? Zaten şu elimizdeki aldığımız paralar bir iki ay sonra çöp olacak arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Bunu bir sonraki yıla, yani iki bin yirmi dört yılının sonuna vurduğumuzda e, bir de şöyle bir şey dedi. Tabii iki bin yirmi dördün ortasından itibaren artık bir takım bir şeyler olumlu yönde hissedeceğiz dedi. Şimdi siz iki bin yirmi dördün sonunda e, yüzde kırklık bir artış alacaksınız ama <laughs> o zamanlardan geçesiye kadar neler neler olacak. Neyse. Burada da çarpı kırk diyelim. Hani minimum tutarlarda. Artı on üç bin yedi yüz diyelim. iki bin yirmi dört yıl sonunda on dokuz bin yüz seksen ya on dokuz iki yüz, on dokuz beş yüz tarzı veya hani düz yuvarlarlarsa yirmi bin lira tarzı bir asgari ücret olacak arkadaşlar. Şimdi bakın bizim bir gerçekleştirdiğimiz borçlanma evresinde kredi çekmiştik ya, hepsi bedavaya geliyor, görüyorsunuz değil mi? Kredilerimizin hepsi bedavaya geliyor. Şimdi o bedavaya gelirken de paramızı tabii ki döviz bacaklı enstrümanlarda tutmalıyız. Bu kadar yüksek oranda, e, bir şeylerin geldiği önümüze, enflasyonist artışların geldiği dönemde, e, pozisyonda, yani bizim de artık, e, biraz daha böyle, e, portföyümüzü daha dikkatlice fiyatlamamız gerekiyor. Bence bu yılın, e, Ocak ayından ziyade, e, iki bin yirmi dördün sonuna kadar bir planlama yapalım. Çünkü, e, enflasyon beklentisi yirmi iki idi. Kuru bildiğiniz üzere, e, bir bıraktırdılar. yüzde otuzlara e, kadarlık bir artış oldu. Bu da tabii ki enflasyon beklentilerini yükseltti sevgili arkadaşlar. Keza bu önümüzdeki yıl için de bu şekilde olacaktır. E, şimdi bu neticeden baktığımızda şu aşamada bizim e, paramız e, yüzde yirmi daha değer kazanması gerekiyor. Doğru mu söylüyorum? Yani biz kaçıncı aydayız? E, Temmuz'dayız değil mi? Temmuz bitecek, Ağustos'a gireceğiz. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık beş ay. Yani dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Her ay T L bazlı bir yüzde dört daha kazanmamız gerekiyor. Şimdi biz bu yüzde dördü nereden buluruz? Yani bir kurun artması gerekir. Değil mi? Bir yüzde yirmi, on sekiz, hadi biraz daha böyle sıkı para politikasından baskılanıyor diyelim. yüzde on beş diyelim. Şu anda yirmi yedi çarpı on beş bölü yüz artı yirmi yedi. Kur otuz bir çıkıyor. Bakın zaten bunların da zaten söylediği otuz bir T L'ydi yıl sonu beklentisi. E, otuz bir T L'de ortalama yüzde on beşlik bir kur artış beklentisi mevcut diyorlar. Demek ki dövizi serbest bırakmaya devam edecekler. Kur istikrarından da bahsetmişlerdi sevgili arkadaşlar. Yani istikrardan kastı, e, enflasyona hemen hemen doğru orantılı bir işlem gerçekleştirme durumu söz konusu olacak. E, burada da, e, yani kendi verdikleri döviz ile enflasyon tahminleri birbirleriyle, e, örtüşüyor diyebiliriz. Şimdi burada bizim kendi yapacağımız yatırımlarda bir yüzde on beş Türk lirasında, e, Amerikan doları karşısında bir değer kaybı daha bekliyoruz. Enflasyonist durumları artıyor ama şimdi bir de reeline baktığınızda, e, olayın enflasyonda daha da çok yüklü bir para kaybedeceksiniz. E, burada da, e, bunu nereden tamamlarsınız? Şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Yani şu anda açıkçası, e, yani ev alamayacaksınız, onu alamayacaksınız, bunu alamayacaksınız arkadaşlar. E, yani faizin enflasyonun daha altında geldiği bir dönemde ve ılımlı bir, e, ortodoks uygulanan bir dönemde, e, borsalara gider paralar. Yani borsalarda herhangi bir böyle sıkıntı olmazsa yükseliş ivmesi ufaktan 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 devam ediyor olacak. E, burada yani Türk borsasında duracaksanız yapacağınız, e, hamle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte gidersin bir hisse alırsın, örnek veriyorum Koç Holding. Aldığın hisseyi de dövize teminatlarsın. Dersin ki zaten param yüzde on beş T L bazlı değer kaybedecek. Diyelim yüz bin lira aldın. yüz bin liraya denk gelen tutar şu kadar para ediyor dersin. O kadarlık da bir VİOP'tan işlem açarsın. E, hem dolar bazlı kazanmış olursun hem de enflasyonist bazlı bu şekilde kendini kurtarmış olursun arkadaşlar. E, bunun haricinde yapabileceğiniz hani Türkiye'de herhangi bir şey yok. Yani bir hisse alsan yıl sonunda yüzde yirmi sana, örnek veriyorum Koç Holding ne kadar? yüz yirmi lira mı? Onun yüzde yirmisi koy yirmi dört daha üstüne ne yapıyor?
E, yüz otuz altı T L yapıyor diyelim. Yani yüz otuz altı T L sana bir şey bıraktırmaz arkadaş. Şöyle diyeyim, yani enflasyon arttırınca onun yüz kırklarda, yüz ellilerde vesaire olması lazım. Şu anki durumdan itibaren baktığın zaman. E böyle de borsada arada sırada böyle düşüşler olunca alım fırsatı olarak da değerlendirebiliriz. E, yurt dışı tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar, e, yurt dışı tarafında da, e, yapacağımız işlem ne olacaktır? Yani burada artık, e, F E D de söyledi. Yani bundan sonra yine verilere bağımlı kalacağız dedi. Ama konuşmalarından anladığım kadarıyla şu, artık çok da fazla böyle faiz arttırımına gerek kalmayacak tarzında bir pozisyon söylediler. Bunun artık, e, piyasaya olan, e, durumlarını, sonuçlarını gözlemleyecekler. Eğer enerji fiyatları karşısında artan bir piyasa olursa yıl sonuna doğru, e, buralarda, e, bir faiz artırımına gideceklerini söylediler. E, önemli bir konu şunu da söyleyebilirim. Şimdi faiz arttırımın sonuçlarını beklentisine bakacağız diyor. Burada piyasayı boğa piyasası olarak algılamayın arkadaşlar. Bakın sonuçlarına bakacağız diyor. Demek ki ne olacak? Bir kısıtlayıcı para politikasının getirdiği bir daralma gerçekleşecek arkadaşlar. Bu daralma şirket bilançolarına yansıyacak. Şirket bilançolarına yansıdığında ise, e, artık geri çekilmeler yaşayacağız. Şu anda bakın pek çok sektörde bu geri çekilme var. Mesela televizyon sektörüne gidin, bir Warner Bros'a bakın, bir Disney'e vesairesine bakın. Bunlar arkadaşlar ralliye katılmadı. Yani maliyetlerden dolayı bunlar ralliye katılmadı. Bunlar da çok uygun şu anda o geri çekilmede. Şu anda bizim pozisyonumuzda sevgili arkadaşlar, yani şu şekilde bir takım bir şeylerin daha iyi gitmesinin nedeni, bak bizim burada, e, kendi yaptığımız işlemlerde tutturduğumuz bilançolar. Mesela biz diyoruz şöyle gidecek, geliyor Facebook bir şey yapıyor, yüzde on koyuyor üstüne. Nvidia bir şey yapıyor, yüzde yirmi beş koyuyor. Yani bunlar taşıyor endeksi, bunlar taşıyor. Ama daha sonrasında biraz daha böyle işin şey tarafına bakarsanız, diğer tarafına bakarsanız ben size söylüyorum. Starbucks, Nike bakın televizyon sektöründe ve onlar, yani bunlar arkadaşlar hep geri çekilmiş pozisyondalar. Şimdi sıkı para politikasının yaşanacağı etkiyle de onlar da daha geriye çekilecek. Ya şu anda teknoloji hisselerinde de biz bir nebze ucuzlama bekliyoruz ama şimdi bunlardan çıktığımızda, e, olayda diğer hisse senetlerinde de çok daha aşağı segmentli fiyatlarla karşılaşacağımızı gözlemliyoruz. Bu seviyeden dolayı baktığımızda da e, nakit kral, ama biz elimizdeki nakitin de, e, değerini kaybetmemesini de istiyoruz sevgili arkadaşlar. E, bu sebepten dolayı onunla ilgili de bir yatırım stratejisi hazırlamamız gerekiyor. Ee, şimdi önemli zamanlardayız. Çünkü büyük firmalar bilanço açıklıyor. Mesela Microsoft'un güzel geldi ama Microsoft'un güzel geldi ama niye düştü? E, düşmesinin sebebi şu, yani adamlar böyle piyasayı cezbedici şeyler gaza getirmedi. Bakın Mark Zuckerberg e, biraz daha böyle gaza getiren e, şeyler söyledi e, Facebook hakkında. O gelirlerimiz çok iyi oldu, tahminlerimiz üstünde daha da güzel olacak, heyecanlıyım geleceğe vesaire dedi. Tabii ki fonlar da bastırdı, bastırdı, bastırdı yatırımcılar da. Ama Microsoft dedi ki benim dedi e, yapay zeka alanında yaptığım girişimlerde aldığı, alacağım işte bu bedellerde iki bin yirmi dört yılının ortasındaki bilançomda kar oranları e, rahat bir şekilde bilançolarıma yansıyacak dedi. E, piyasada bugün e, hani piyasa bugünü sever arkadaşlar bilançosu olarak baktığınızda. E, oradan bir çekti parayı, gidecek daha sıcak paraya olacak bir yerlere gitti gömdü. Keza Google'da öyle. Google'da güzel atımlar yaptım. Şimdi bunların şeyine baktığımızda arkadaşlar e, açıkçası ben Google'ın e, ve Facebook'ta olabilir reklam gelirlerinin e, artık artışa geçeceğini de gözlemliyoruz. E, Yani resesyon e, ne zaman vuracak? E, Bu da önemli bir konu. Ama ekono-, Amerikan ekonomisinde de şu anda işlerin kötüye gittiği bir pozisyondan bahsedebilir miyiz? E, o da mevcut değil. Yani şu anda işler onlar için güzel gidiyor. E, fakat e, biz de neyi bekliyoruz? Bir kartlarda atılsın diye bekliyoruz. Bir piyasa çöksün ki artık insanlar şey yapsın. E, faiz indirimi konuşulsun piyasada istiyoruz. E, zaten böyle bir konuşmayı gördüğümüzde ise e, yani böyle bir konuşmayı gördüğümüz zaman dilimi de sıkı para politikasının e, böyle biraz daha alevli yaşandığı zaman dilimi olur, olur arkadaşlar. E, onları bekliyor olacağız. E, çünkü biz portföyümüzü e, akıllı bir şekilde yönetmek istiyoruz. Hazırladığımız portföy bizim bugün al yarın sat değil, geleceğimize yönelik hazırladığımız bir portföy. E, bizi şu anda belli bir takım özgürlüğe taşıyacağını düşündüğümüz bir portföy olacak. Elimizde ortalama değil mi, kırk kırk beş bin T L dolar arasında e, totalde bir para var. E, bunu yavaş yavaş piyasaya e, salıyor olacağız, öyle söyleyeyim. E, burada nakit enstrümanı e, çektiğimiz kredileri dövizde tutmamız çok büyük bir avantaj oldu arkadaşlar. Şimdi şu anda piyasa nakite sıkışıyor. E, piyasada nakit bulmak çok pahalı ve sizin bizim elimizde şu anda bir milyon T L'lik bir nakit var. E, öyle düşünün arkadaşlar. Ve bunu da dövize endeksledik arkadaşlar. E, buradan da E, güzel bir şekilde bir işlem yapacağız. Paramızı K K M'de e, tutarsak e, yani şu anki mevcut kendi getirimizden yüzde on beşlik daha bir getirimiz olursa paramız için bu ekstradan T L bazlı yüz elli bin T L e, daha bir e, para demek. Şimdi bunu böyle hesaplayın. E, kendi bankanızdan da şunları hesaplayın. Ben yıl sonuna kadar yani bu maliyetin altında bir para alayamıyorum, alabiliyor muyum diye düşündüğünüzde şu anda herhalde e, alabiliyor musunuz ona bakın. Yani bizim burada e, yüzde dört olarak hesaplıyoruz arkadaşlar. Dövizde de e, yüzde dört. Normalde nakit avanslarda da faizler arttıkça onlar da artacaktır. Belki böyle çok az bir makaslık daha bir yolumuz var gibi e, gözüküyor. Tabii o kadar para içinde e, çok yüklü bir şeyler çekmeye değer mi değmez mi? Bunları da tabii ki gözlemlemek lazım, gözlemlemek gerekiyor diye düşünüyorum. Şu anda VİOP tarafı e, daha böyle cezbedici e, geliyor genel piyasaya baktığınızda. Çünkü e, Türk lirasında çok nasıl diyeyim bir enflasyon var ya arkadaş, düşün, adam sana diyor yıl sonuna kadar yüzde yirmi daha düşecek, yüzde altmış alacak. Bir sonraki yıl yüzde kırk daha enflasyon bekliyoruz diyor. Yani bunları söylerken insan normalde <laughs> bir garip olur yani. Daha sonra yüzde on beş. Abi sen yüzde kırktan yüzde on beşe nasıl düşüreceksin? E demek ki e, bu da şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Küresel piyasalarda faiz indirimleri gerçekleşecek arkadaşlar. Dolar etkisini kaybedecek. Hani doları e, o zamana kadar iki bin yirmi beş sonuna kadar tahminimce e, iki puana veya piyasada çok sıkışırsa bir yetmiş beşe falan da getirirler ki ancak bizim gibi ülkeler o zaman bir rahatlama görürler. E tabii ki e, o durumda da e, durumu biraz daha böyle idare edebilen ülkelerde ikinci bir enflasyon dalgası yaşanmayacak. Ama işin o tarafları biraz daha şey, e, sonradan konuşacağımız şeyler. Şu anki yolumuza baktığımızda e, bizim için bir takım şeyler güzel gidiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hadi benim söyleyeceklerim bu seferlik bu kadar olsun. Ee, tekrardan görüşmek dileğiyle diyeyim. Hoşça kalın.